Merhabalar, Kripto Fest etkinliğindeyiz. Elit kurucu ortağı ve teknoloji yazarı Ahmet Usta var yanımızda. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ahmet Bey, az önce sizin de bir oturumunuz vardı. Markalar NFT ve Metaverse'ü nasıl kullanmalı konulu bir konuşma yaptınız. Nelere yer verdiniz bu konuşmanızda?
Efendim şimdi biliyorsunuz NFT ve Metaverse son yıllarda giderek artan ve popüler hale gelen kavramlar ve dolayısıyla bu popülerleşmeyle beraber markalar da bu kavramların içerisinde yer almak, bu kavramları, bu teknolojileri kullanmak istiyorlar. Tabii işin bir popülist tarafı var, bir de gerçek, realite tarafı var. Bu ikisinin arasındaki ayrım nelerdir? Bu noktada markalar kendilerini nerede ve nasıl konumlandırmaları gerekir? Popülizme hizmet edecek olan şeylerin peşinden gitmek onlar için anlamlı mıdır, değil midir gibi konu başlıklarına değinmeye çalıştık ama tabii 45 dakikalık bir konuşmaydı. Çok kısaca özetleyecek olursak şu anda NFT dünyasının ve Metaverse dünyasının aslında bize gösterilen ve anlatılan tarafıyla sadece bir hype olarak ele alınmaması gerektiğini, bu teknolojilerin ve kavramların ayağı yere basan iş modelleriyle entegre edildiği zaman markalar için değer yaratabileceğini anlatmaya çalıştık.
Peki biz kripto paraların da içinde bulunduğu blok zincir teknolojisinden bahsediyoruz. Peki NFT ve Metaverse üzerinde blok zincir ve kripto paraların nasıl bir rolü var?
Şimdi şöyle, NFT aslında blok zinciri dünyasının çıktılarından bir tanesi. Non-fungible token diye ifade ediliyor. Normal tokenlardan NFT'leri ayıran çok temel bir özellik var. Bunlar tekil varlıklar olarak yaratılıyor ve aynı zamanda dijital dünya üzerindeki diğer varlıklarla eşleştirilebilir bir özelliği, bir niteliği var. Neyi kastediyoruz? Diyebiliyoruz ki filanca yerdeki görselle, video ile ya da ses dosyasıyla bu NFT eşleşmiştir. Böylelikle siz sonsuz sayıda kopyası çıkartılabilir dijital bir varlığı blok zinciri ağları üzerinde tekil ve kopyası yaratılamaz bir varlıkla eşleştirip o varlığın mülkiyet hakkını kullanıcısına verebiliyorsunuz. Bunu gerçek dünyada arabanızın ruhsatı ya da evinizin tapusu gibi düşünebilirsiniz. Bunu dijital dünyada yapabiliyoruz. NFT blok zinciri dünyasının çıktılarından bir tanesi. Metaverse ise çok daha farklı bir kavram. 1992'de Neal Stephenson isimli bir yazarın Snow Crash isimli bir kitapta bahsettiği, insanların bir takım araçlar ve gereçler kullanarak dijital olarak içerisine girdikleri, yaşadıkları, sanal avatarlarla etkileşime geçtikleri bir dijital dünya olarak tanımlamak mümkün. Aradan geçen uzun yıllar içerisinde blockchain teknolojisinin de ortaya çıkmasıyla beraber bu dijital ve sanal dünyalar içerisinde var olan avatarların, dijital varlıkların ya da unsurların blok zinciri üzerindeki NFT'ler şeklinde yaratılmasıyla aslında birbirlerinin içerisine geçmeye başladılar. Yoksa Metaverse dediğimiz kavram çok uzun yıllardır var. Yani biz bunu Web2 teknolojileriyle işte dijital oyunlarda, web üzerindeki etkileşimli içerik ürettiğimiz sitelerde görüyoruz. Ama bugün Metaverse bu NFT dünyasıyla ve blockchain dünyasıyla birleşerek dijital mülkiyet hakkını elimizde tuttuğumuz avatarlar yarattığımız ve bunları sahiplendiğimiz ve bunların birbiriyle etkileşime girdiği bir dünya olarak Değerlendirilebilir. Dolayısıyla bir şeyin Metaverse olması için NFT ve blok zincirini kullanması şart değil. Ama NFT ve blok zincirini kullanan Metaverse evrenlerinin daha fazla iş potansiyeli ve iş modeli sunduğunu söyleyebiliriz.
Peki kripto paralar olmadan da NFT ve Metaverse tarafı mümkün olabilir miydi?
Aslında biraz önce ifade ettiğim gibi kripto paralar işin bambaşka bir boyutu. NFT bunun farklı bir dikeydeki boyutu. Metaverse ise tamamen farklı olarak ele almamız gereken bir yapı. Kripto paralar ve NFT'ler olmadan bir Metaverse'ten bahsedebiliriz. Ama biz bu tarz dünyaları tabii ki bir merkezi kurumun Facebook gibi Meta'sı ya da işte Sandbox gibi yapıların kurduğu, sunduğu, insanların bunların içerisine girdiği durumlarda bir NFT'den ya da kripto varlıktan ya da blok zinciri etkileşiminin var olmaması durumunda oradaki mülkiyetler aslında kullanıcının kendisine ait olmuyor. Niye? Çünkü o mülkiyetler bir dijital sunucu üzerinde, bir dijital evren içerisinde, bir şirketin yönettiği yapıların içerisinde var oluyor. Blok zincirinin bu dünyaya kattığı farklılık bu mülkiyet hakkını mutlak şekilde kullanıcıya vermesi. Metaverse, NFT ve kripto paralar olmadan mümkündür ama NFT ve kripto paraları bunun içerisine entegre ettiğimiz zaman kullanıcılar için daha değerli, daha katma değerli, işletmeler için daha fazla fayda ve iş modeli yaratabilecekleri bir alana dönüşüyor.
Peki son olarak şunu da soralım. Blok zincirlerin kripto paralar dışında başka nasıl kullanım alanları var? Hangi sektörlerde karşımıza çıkacak ilerleyen dönemlerde?
Şimdi öyle bir soru sordunuz ki son 10 sene boyunca herkes bu sorunun peşinde zaten. Bunun gerçek dünyadaki oturduğu yer neresidir? Hangi iş modelleriyle etkileşime girecektir? Biz özellikle Ethereum'un ortaya çıktığı 2015 yılı, yani akıllı sözleşmelerin blockchain ağları üzerinde programlanarak çalıştırılabilir uygulamaların hayatımıza girdiği günden bu yana özellikle lojistik sektöründe birçok uygulamanın olduğunu görüyoruz. Yine kripto paraların bir değer transferini güvenilir şekilde ve güvenceli bir şekilde bir dijital ağ üzerinde gerçekleştirilebilmesi adına finansal sektörlerde ilgi gördüğünü görüyoruz. Ama tabii finansal sektörlerde hala bütünsel bir benimseme ve bir uygulamaya dönüştürme söz konusu olamadı. Neden diyecek olursanız regülasyonlar var, düzenlemeler var. Bunların bu yeni ve doğası tam olarak anlaşılmamış, işte nerede tehdit var, nerede avantaj var, bunların daha iyi anlaşıldığı bir şekilde ve süreç içerisinde regülasyonlarla entegre olması lazım. Ne dedik? Finans dedik, lojistik sektörü dedik. İşte Metaverse ile birlikte dijital oyun sektörü artık bunun içerisine girmeye başladı. GameFi diye bunları tanımlıyoruz. Bunun dışında sağlık sektörü gibi tapu ve ruhsat kayıtları, noter işlemleri gibi alanlarda kayıtların ve süreçlerin daha güvenilir hale gelmesi için blockchain'in kullanıldığını umuyorum artar ve güvenilir şekilde görmeye devam edeceğiz.
Umarız ki kullanım alanları artar diyelim. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.